Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir oyun çıkacağız. Niye hatalardan anlamadım. Neyse, yanında anneannemle oynuyorum. Merhaba anneanne. Galiba uyuyor. Neyse. Uyuyor yani, ne diyelim başka. Ha ben bunu biliyorum, bilmez olaydım. Şimdi ne yapacağız? Elimde kamera var, zorlamayın beni. Ya bu çocuk oyuncu. Oo bak bu be. Bak bakmıyor lan. Bunu hemen yapacağım arkadaşlar. Ha. Atarım gol. Maçlarda da hata verirse. Bir gol mü geliyor? Bir gol mü geliyor? İnanmıyorum. Biriyle maç yapacağım ya. Neyse zaten ben maç yapmak için oynadım değil mi? Ya ben bu bebeğimi yerine vereceğim. Allah'ını seversin. Kız benim. Adam yeni yüklemiş oyunu. Vay vay vay. Vay vay. Abi abi. Faul, let's go. Faul mi? Ne faul oğlum? Faul değil. Gol. Hayır. Bu sıralanıyor mu? Ay sanki biz. Bebek dedim ya. Bebek dedim ben. Dedim ben bebek işte bebek. Bebek bebeği. Bebek bebeği de bebeğim bebeğim acaba. Anlamadım. Arkadaşlar ben hiç oynamadım. Yani oynadım da telefonumda vardı bu oyun. Yani annem telefon almam izin vermiyor. Habersiz oynuyorum şu an. Video çekeyim diye illaki habersiz. What's go my... Şu ne? Şuradan bana pas attım, adam buraya itikleyecek gol diye bağıracak. Ben maçlarda da böyle. Dedim. Dedim işte dedim. Dedim demez olaydım. Gol mü? Hayır. Tabii ki hayır. Bak şurada adam olsa adam olmasa bom atardım gol diye bağıracak. <laughs> Şanızıma. Vızı vızı Allah ya. Adam o zaman bir şey yapamaz ya. Şunu şuradan oynatacak. Şunu şunu yapacak oradan böyle gol diye bağıracak. Kazandım. Zor işte.
Oh yeah. Olacaktı. <clears throat> Arkadaşlar hani bir kere oynayacağım. O yüzden arkadaşlar yani üzücü bir şey. O kadar para boşuna olacak. Bir kere oynayacağım çünkü. Ya bu mu? Bu mu? Ne yani 300 lira mı? Bu ne ya? Hatta bir tur daha yapıp videoyu sonlandırıyorum. Ana sen niye hiç konuşmuyorsun? Konuşmuyorsun, hiç konuşmuyor. Ya ben niye buradan mal mal çıktım anlamadım. Kafam dönüyor. Ne derler? Manca. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bozdum lan. Bozdum lan. Bozdum lan. Uçak. Işıklar çıktı oğlum. Lan. Lan çimen. Oğlum yarısı lan lan çimen mi? Tabii ki şaka. <laughs> Aslında bir tur daha yapıp maçı sonlandıracağım şarj alsın.
Arkadaşlar ne oynayacağım? Bunu oynayacağım çünkü zaten o kadar para arkadaşlar yani. Zaten bu kadar parayı harcamayacağım. Ama ben kazanırım ya. Ne yaptım, adam oradan kesin atacak. Tık tık. Ne yaptım? Ayşe oyundan koçunu görseydim. Woohoo! Her şeyi gördüm ama. Çocuğa bak. Ha futbol sahasından geldin lan. Abi futbol sahası. Abi nasıl futbol sahası var lan? Abi. Lan. Ne oluyor lan? Tabii çıkamıyor. Abi oha lan. Abi Allah aşkına düzeldi kamera ya. Açıldı kapandı, açıldı kapandı. Bu da niye çalışıyor bu çok? Arkadaşlar şuna bakın. Abi adam iki yaparsa olmazsa yani ben maçı sonlandıracağım. Çıkacağım maçtan. Şuradaki adamın da beni izlemesini umuyorum. Şimdi şuraya bir Türk yazayım, Türk yazayım.
Ondan hemen bir tüh. Maçı sonlandıracağım çünkü hile olur yani. Maçtan çıkacağım. Hile. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar ve goodbye. Bye. Bye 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 bye. Aman yorum atmayı da unutmayın ve bye bye.